Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi bitireceğiz arkadaşlar. Ee, ilk sesli videom olacak biliyorum. Hemen hızlı bir şekilde bitireceğiz. Hemen şöyle başladık. Benim oyun kasıyor nedense. Videodan dolayı oluyor bu. Hemencecik şöyle bir funky'yi aldım. Hemencecik bayılacağım arkadaşlar Granny'yi. Şöyle. Kolay da oynuyoruz bu arada. Kolay da oynuyoruz. Sonraki videolarda tutarsa arkadaşlar ee, zor modda, ekstremde falan oynayabiliriz. Ama onlar sonra da. İlk başta bunu bir yapalım. Onunla oynarız. Ve Granny gelmesi lazım. Hemencecik şöyle yapalım. Şöyle düşür. Heh, düştü tamam. Granny, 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 Granny. Hadi artık Granny. Uzaydan mı geliyorsun? Gelmesi lazım. Geliyor. Şuraya geçeyim de buradan gelir bir de. Heh, geldi. Hemencecik şöyle pımp, tamam. Ver onu. Üstüne oturma ya. Hemencecik tornavidayı alacağım arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Çok seri bir şekilde oynayacağım. Beklemek yok. Hop tamam. Hemen şuradan şunu at. Tornavidayı al. Ama çok hızlı oynayacağım arkadaşlar. Beklemem. Çünkü hızlı bir şekilde, seri bir şekilde bitireceğim. Hemen şöyle karkeyi alacağız. Ne dedim? Doğru biliyorum. Ee, e, kardan da şey çıkar arkadaşlar bagajdan. Bence kuş yemi çıkacak. E, bu da doğru çıktı. Neyse tamam. Hemen şunu götürelim. Kuş yemi. Kuştan ne çıkacak hiçbir fikrim yok. Bakacağız, göreceğiz. Oyun arada sırada kasıyor. Ben de bilmiyorum nedenini. Tam net. Şu videodan dolayı oluyor. Tam net bilmiyorum de diyecek bir şey yok. Şimdi şöyle bakalım. Master Key tamam. Kapı anahtarımızı bulduk arkadaşlar. Kapıdan kaçabiliriz. Hemen şöyle şuraya atla. At şunu. Hemen koş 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 koş.
Şunu almam lazım. Şunu düşürmem lazım. Ama şöyle bunu buraya atayım. Granny uyandı mı? Uyanmadı. Şimdi nereye gidecektik? Şu an yürüme sesi yok. Bölümde çıkmaz inşallah. Doğmaz yani doğur. Hatta şöyle yapalım ama. Aa tamam. Kapıdan kaçacağız arkadaşlar. Bu arada. Tamam uyandı. Kapı açıldı çünkü. Hop şöyle. Şunu alıyorum. Hop şunu da alıyorum. Hemencecik bayılacağım arkadaşlar. Seri oynayacağım dediğim gibi. Ha, tamam gel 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 gel. Ne gelsin o. Hop tamam. Attım. Ve şuradan koş koş koş. Şuralarda bir şey var mı bakmadım. Şöyle bakalım, burada bir şey yok. Dolaplarda boş ver. Bakacağım şimdi. Kitabı bulduk. Tahmin ettim çünkü. Bu oyunu biraz hızlı. Ah şurada tamam şey var. Bunu şu, şunu buraya at. Aynı şuraya yürüyelim. Şunu al. Bu şeyden büyük ihtimal şey çıkar. Araba parçası falan çıkabilir. Ama araba parçası falan çıkacak. Bilmiyorum ama. İnşallah kapıyla alakalı bir şey gelir de. Hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Hadi hadi hadi. Hammer tamam. Kapıyla kapının sadece Peb Pablo Cake kaldı. O da karpuzdan çıkar diye düşünüyorum. Karpuz. Karpuz da büyük ihtimalle şeydedir. Bodrum'da. Örümceğin olduğu yerde. Şurayı açalım. Tamam bu iş bitti. Ama o kitabı götüreceğim arkadaşlar. Hemencecik götüreceğim. Tamam. Granny uyanmadan yapmam lazım bu işleri. Tamam. Bu iş tamamdır. Çekilir misin? Granny'den daha yaşlı duruyor bu arada. Ben eskiden küçükken arkadaşlar onu annesini zannediyordum. Gerçekten öyle zannediyorum.
Granny daha uyanmamış. Bunu buraya at. Şunu şöyle alacağım. Şuraya atacağım. Daha iyi oluyor böyle. Granny uyandı. Hemencecik uyandı. Ee, Granny, Granny uyandığına göre ben şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde seri oynuyorum dediğim gibi. Ben şöyle Granny tekrar basacağım. Granny'yi hemen öldüreceğim. Granny buraya gelmiyor galiba. Ee, Granny buraya gelmiyor galiba. Büyük ihtimal oraya gitti. O zaman şöyle yapsam. Yok, ses olmuyor. O zaman ha tamam. Şunu Allah ha, girdim mi? Tamamdır. Şimdi girdim. Hemen şu Granny pat, tamam. Ben anahtarı alacağım. Şeydeki. Koş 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 koş. Şuna takılmasam olmuyor. Tamam, örümceğe gidiyoruz. Alabilirsem. Tamam. Aldım, hemen koşuyorum. Ay pardon, yanlış gittim. Koş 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 koş. Ama düşsün, önemli değil. Hiçbir şey almayacağım bu arada. Atla. Hemencecik buraya geldik. Hop. Gel. Örümcek geçecek önümüzden. Ay pardon, yanlış basmış. Bastım arkadaşlar. Hemen oyunu bitirdim arkadaşlar, iş bitiyor benim için. Hemen git oraya gitmesi lazımdı. Ben asansörü bineceğim zaten. Şu örümcek bekletmesi olmuyor. Hemencecik hemen bitmesi. Hemen gitsin. Kardeşim. Hemen gitmesi lazım. O gitsin arkadaşlar. Ee, hemen oradan karpuz çıkar büyük ihtimalle. Karpuzdan da pe, e, Pekloke çıkar. Ne taraf gitti o? Zaten şu taraf gitmesi.
Tamam. Ee, bir mi iki mi? Bence ikidir arkadaşlar büyük ihtimalle. iki diyeceğim hemencik. İnşallah doğru çıkmazsa yapacak bir şey yok. Bastım. Tamam, doğru çıktı. Hemencik şuradan hop açtım. Hemen bunun içinden hiçbir eşya almayacağım arkadaşlar. Bunu aldım mı bitiyor oyun zaten diye düşünüyorum. Bakalım. Tamam, o gelsin. Hayır. Fake attı. Hayır. Hemen koş koş koş. Buradan gidiyorduk inşallah doğrudur. Hayır. Yanlış geldik arkadaşlar. Neyse. Hayır. Hayır. Olamaz ya. Şimdi ben nasıl gireceğim oraya? Of örümcek. Of. Bak bakla gitti ya. Buraya da gidilmiyor ki artık. Of of. Öldürsün bu beni. Ee, şöyle bir bak deneyeceğim arkadaşlar. Bu öldürmek zorundaydı. Yapacak başka bir şeyim yok arkadaşlar. Hemencecik gideceğim. Bir işim var. Bir bak deneyeceğim arkadaşlar. O bak olursa okeydir. Ya uf, düşe düşe düşecek yer bulamadı ya. O kadar uğraştığımız video bak. Ben de uğraşıyorum boş yere. Neyse şöyle yapacağım. Ben şuradan koş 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 ses yaptık. Granny gelir buraya koşa koşa. Hemen. Of of. Bendeki şans da ya da boş ver, bayıltmayacağım. Direkt yürüyorum ben. Kimseyle uğraşamayacağım. Ben bak yapacağım direkt. Hemencecik şöyle şurada kalkacağım. Yes. Tamam. Karpuz nereye gitmiş? Okey okey, burada bak. Buraya mı gitmiş gerçekten? Şaka ya. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Ben şöyle kalktım. Şuraya aç. Hmm, bunu buraya at. Granny beni öldürmesi lazım. Ben buradan çıkamıyorum çünkü. Onun için öldürmem lazım.
Düşündüğüm gibi bak oldu. Bazen olmayabiliyor. Ama bizim şans oldu. Granny gel gel gel. Beni öldürmesi lazım arkadaşlar. Ben birinci günde bitirecektim aslında. Olmadı işte. Öldür Granny. Granny öldürsene. Öldür. Tamam arkadaşlar. Oyun bitti. Okey. İyi ki bakımız çalıştı arkadaşlar. Çalışmasaydı olmayacaktı. Onun çalıştığı için başardık. Nice'dır. Öncecik o karpuzu Granny bayıltıp karpuzu açacağız. Ve oyunumuzu bitireceğiz. Çok kolaydı bu arada. O bug'dan dolayı biraz uzadı. Yoksa ben birinci günde bitirdim. Çünkü bu beşinci bitirişim olacak arkadaşlar. Beşinci bitirişimde sizle bitirmek istedim. Bura, bu arada abone ve like atmayı unutmayınız. iki yüz aboneye çok az kaldı. Bilmiyorum, ben bu videoyu attıktan sonra iki yüz abone olmuşum da olabilir. Siz yine de abone olun ve like atın. Şimdi ben ee, şey nerede? O bulunmaz artık. He, burada. Ben şöyle yapıyorum. Hop pat. Ben Granny gel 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 gel. Hızlı bir şekilde gelmesi lazım. Şuradan. Bam. Tamam, o gitti. Hemen karpuzu alıp oyunumuzu bitiriyoruz. Karpuz gel. Hep bu olaylar senin suçun. Sen böyle yapmasaydın hiçbir şey olmayacaktı. Bir de örümceğin suçu arkadaşlar. Örümcek de yapmasaydı bu olaylar olmayacaktı. Direkt birinci günden şimdi bitirmiştik. Dakikalarca uğraştırıyor bizi işte. Ben şurayı aç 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 aç. Dediğim gibi oyun bitti arkadaşlar. Pablo Key'i de aldık. Master Key de var. Ee, başka bir şey kalmadı. Her şeyi yaptık. Tamam, oyun bitmiştir arkadaşlar. Kolaydı. Bu arada. Tamam, oyun bitti. Granny bayılmışken gidelim biz. Tamamdır. Kolaydı arkadaşlar. O şey sıkıntısından dolayı uğraştık. Ve sizinle bunu da görmüş oldunuz. Ve bu arada arkadaşlar G M M'de oynuyordum. Tek başıma oynuyorum. Siz de gördüğünüz gibi. Ve Kıyamet Bekçisi Wun. Bitmiştir oyun. Ve güzeldi. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve ses, ilk sesli videom olmuş oldu.
Böyle içerikler istiyorsanız daha fazla like atın ve görüşürüz. Bay bay. Kapatamadım, pardon. Bay bay.